Hayrettin kardeşim, ne haber ya?
Aa, iyiyim Tonguç abi, nasılsın?
İyi kardeşim ya. Kardeşim bugün senin büyük günün, ben sana söyleyeyim mi?
Yapma be.
Bir reklam teklifi geldi. Tam aradıkları adam sensin kardeşim.
Yapma ya.
Vallahi billahi.
Aa, ne reklamı abi?
Araba reklamı kardeşim, araba reklamı. Böyle oyuncular hep babalarını övüyorlar, babalarını övüyorlar. Sen de babanı övüyorsun. Sonra diyorsun ki benim babam neydi arabanın markası ya? Neyse, benim babam araba gibi adam diyorsun.
Derim ben ya, ben babamı överim.
Kardeşim sen başroldesin. Başrolde oynuyorsun. Ertesi gün tüm Türkiye seni konuşacak.
Vay be, reklama bak, vallahi heyecanlandım. Tek mi oynuyorum, yanımdaki oyuncular?
İki tane oyuncu bulduk. Çok sağlam çocuklar. İnanılmaz sağlam çocuklar. İnanılmaz sağlam çocuklar.
Hayır, benim babam senin babanı döver. Hayır, benim babam senin babanı döver.
Başlarım sizin babanıza be. Yeter. Asıl ben sizi döverim. Hatta getirin babanıza döverim. Bu ne ya? Hocam. Hani sağlam çocuklar var diyordunuz. Bunlar hakikaten çocuk çıktı ya. Böyle şey mi olur hocam? Hani bütün Türkiye beni konuşacak ertesi gün. Böyle mi konuşacak? Bu nasıl bir şey ya?
Tamam abicim, şikayet etme, devam et işte.
E, edeceğiz zaten. Ediyoruz.
Oğlum var ya, benim babam dünyanın en akıllı adamı. Ne sorsan bilir. Oğlum var ya, benim babam dünyanın en yakışıklı adamı. Tıpkı ben.
Oğlum var ya, benim babam e, benim babam şey gibi adam. Bir saniye. Baban beni bir servise falan yazdırsaydınız ya, böyle olmuyor yani. Be- benim babam Anadolu gibi adam. Baba kapıyı da mı yaptırmadın?
Hayrettin.
Ne gülüyorsunuz ya? Ne gülüyorsunuz? Hadi.
Hadi be.